Gelin evini sunan bir adamsın yahu.
Canım ekmek parası, Allah Allah.
Ay, arkası.
Ben sektöre şey olduğum için mi, aşık olduğum için mi?
Belki oradan bir şeyler. Kankan Kadir Ezildi evleniyor.
Böyle gayet olabilir. Göbeğimiz bir kesilmedi.
Tamam.
Allah ona akıl fikir versin. Ne yapayım, evleniyoruz.
Diyorsun.
Evlenen evlensin. Allah herkesin yolunu bahtını açık etsin. Şu anda 8 sene boyunca çalıştım. Radyonun önünden geçiyoruz.
Gerçekten.
En son burası.
Neresi?
Gösterme ama.
Burası.
Göstereceğim mi dışarıyı? <laughs> Burası.
Görme, gök yani <laughs> ömrümü
Allah belanızı versin. <laughs> O patronum hiç sevmiyor. Saniyesinde engeli basıyorum.
kadar.
Hiç bana ne ya? Ne çekeceğim milletin negatif enerjisi? Bunu da anlamıyorum.
Oluyor.
Sizin işiniz gücünüz yok mu oturup millete onu bunu yazıyorsunuz ya?
Niye acaba?
Deneyelim mesela. Bu videoyu izleyen birkaç kişi bana küfür etsin Instagram'da.
Yapma böyle şeyler negatif.
<laughs> Hayır, videonun altına değil ha. Instagram'dan bana ortalık yere yazmayın.
Instagram'dan direkt bana Doğancan Akşam.
Selam merhaba yazana vermem.
Onları verme.
Selam yazdım. Şimdi ben şimdi oturup akşama kadar yani günde yüzlerce mesaj geliyor.
Tamam, selam ne?
Onlara tek tek ben de aleykümselam <laughs> aleykümselam mı ya?